Selamlar. Bugün büyük gün. Gözlerimi çizdiriyorum. Ee, saat şu an sekize on var. Yeni uyandım. Yüzümü temizledim. Bir kahvaltı yapacağız. sekiz sekiz buçuk gibi çıkacağız. dokuz buçukta e, alacaklarmış beni. Ama dokuz buçukta önce bir e, sakinleştirici hap falan vereceklermiş. Yani on bir gibi falan operasyon olacak. Korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Annemler falan vazgeçirmeye çalışıyor ama yok yani girdim artık bir yola. Korksam da yaptıracağım. Bugün uyandığımda gözlüğüm nerede dediğim son gün oldu inşallah. <laughs> Sağlıkla geçsin. Yani biraz ürküyorum yani. Ne olduğunu bilmediğim için ürküyorum. Sakinleştirici hapın etkisini bile bilmiyorum. Ondan bile korkuyorum. Ama bakalım. Yani <laughs> İnşallah sorunsuz atlatırım ya. Umarım çıktıktan sonra da böyle çok iyiyim, bir şey olmadı derim. Yarın da öyle, öyle derim. Bir hafta sonra da öyle derim. Çok sorunsuz geçti derim. Ama öyle. Yani gözlükle son günüm. Kaça çıkacağız?
Sekiz.
Kaç?
Saat sekiz on geçiyor.
Sekiz, sekiz, sekiz geçiyor. Aa, hmm. Az evvel yirmi vardı daha.
Tamam, kahvaltıdan sonra bir kahve yap, biraz muhabbet edelim, çay içelim.
Ne çabuk geçmiş. Hmm.
Dedikodu yapalım, ondan sonra çıkarız.
Hmm.
Dokuz çeyrek geç çıksak yetişiriz.
Hmm.
Eda severek ışınlanır.
Dokuza çeyrek geçe mi?
Tabii. Eda severek ışınlanır.
Bence de <laughs> hiç sorun değil. Alırlarsa alırlar, almazlarsa geri döneriz. <laughs>
Eda illa uçağın kapan uçağın kapanmasını bekliyor kapı, kapılarını.
Ya şuraya bak. Ya öncedendi ya. Vallahi aa, çok yapmam.
Şimdi yapmıyorum. Ben havalimanına gidip oturmayı daha çok seviyorum.
Soğuk hava da şapkasız şey, sen saçların şey ya, ama banyo yaptın ya. Hı, yeter. İyiydi.
Teşekkür ederim. İyi.
Ne demek?
Çıktık. Saat sekiz buçuk. <laughs> Neyse düşünmemeye çalışıyorum. Olacak bitecek on dakika on beş dakika falan sürüyormuş zaten. Ne kadar kötü olursa olsun on beş dakika tahammül edilebilir diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Ay, bundan sonra muhtemelen çekemem. Ee, işte sakinleştirici falan verecekler. Artık çekebildiğim ilk fırsatta çekerim.
Sakinleştirici hapımı aldım. <laughs> beş dakika oldu, daha bir şey yok. Bakalım. Sakinleşmeye başladım. <laughs> Gevşemeye başladım. <laughs> Bacaklarım gevşedi. Gülerek gülüyormuş. Gülerek gülüyormuş. Selamlar. Ameliyattan çıktım. Allah'ıma çok şükür korktuğum gibi olmadı gerçekten. Toplamda yirmi dakika falan sürdü galiba. İlk e, yirmi saniyesi kötü geçti. Bir ölçüm yaptılar. on saniye on saniye. Gözüme bayağı bastırıldı. E, odaklama e, sorunu yaşadım. Çünkü böyle çok bastırınca bir de ışığı kapattılar. Karanlık bir an oldu. O an algımı kaybettim <laughs> zannettim. Ama çok tatlı hemşireler sayesinde ellerini sıkı sıkı <laughs> yirmi saniye atlattım. E, ameliyat kısmı cidden hiçbir şey hissetmedim yani. O gözü çok açıyorlar. O böyle çok sıkıyor zannediyordum. O aleti bile hiç hissetmedim. Çok hafif bir aletti. Vallahi yani niye daha önce olmadım diye de düşündüm <laughs> gerçekten. O kadar da Allah'ım çok şükür. E, şu an bulanık görüyorum. Ama ona rağmen ameliyat masasından kalkar kalkmaz saati görebildim. Yani o bile bir mucize. Ee, şu anda bulanık, çok hafif bir batması var. Çok hafif. Böyle e, acı biber sürmüşsünüz de elinize onunla böyle hani tutmuşsunuz gibi bir yanma var ama çok hafif. Baş dönmem yok, bir şeyim yok. Şu an iyi. Birazdan doktor kontrolü olacak. Ondan sonra eve geçeceğiz. Güzel gidiyor Allah'ım. <laughs> Vallahi çok rahatladım.
İnelim mi?
Arkadaşlar ameliyattan çıkalı yarım saat oldu ve bekleme odasındaki televizyonun yazılarını okuyabiliyorum. <laughs> Selamlar tekrar. İlk çıktığımda şu, <laughs> mükemmeldim. Zaman geçtikçe gözlerim inanılmaz yanmaya başladı. Bir on beş dakikada falan gözlerimi açamıyorum ya. İlacın da etkisi mi azalıyor nedir bilmiyorum ama çok halsizleştim. Şu an iyi hissetmiyorum kendimi. Bir durum güncellemesi yapmak istedim sadece. Eve gidince damla damlatacağız. İki gün falan full damlam var. Öyle yani. Acısız yok da bir yanma var sadece. O biraz rahatsız ediyor. Gözlerimi şu an açamıyorum. <laughs> Görmeden çekiyorum.
O ancak arabayla gelirsen gelir. Öbür türlü zor.
Tam açamıyorum gözlerimi. <laughs> Do- doktor kontrolüne gidiyoruz. Selam arkadaşlar. Ee, operasyon üzerinden bir buçuk gün geçti. Ee, iki günde diyebilirim. Ee, artık kendime geldim. O yüzden baştan sona bir bilgilendirici video çekmek istedim. Ee, vlog tarzında aslında videolar çektim. Onları koyar mıyım koymaz mıyım şu an bilmiyorum. Koymuşsam başa veya sonuna görürsünüz <laughs> zaten. Ee, ama çok eksik eksik çektim. İşte bir yerde gözüm açılmadı, bir yerde yanmam oldu, doktora girdim çıktım, olmadı falan derken eksik kaldı bazı şeyler. E, bilgiler eksik kalmasın diye bir de böyle bir konuşma videosu çekeyim istedim. Ben çok korkarak girdim. E, çünkü normalde ben incik cincik her şeyi araştırırım. Artı eksi yaparım, overthinklerim kafamda falan. Ondan sonra bir karar veririm. İlk defa bu sefer hiç düşünmedim. Yani ne zamandan beri istiyordum. Gözlüksüz olmayı istiyordum. Ama ben daha önce hiç operasyon geçirmedim. Hani küçük veya büyük hiç ameliyat olmadım. O yüzden aslında <laughs> ben bile çok inanmıyordum yapabileceğime. Ee, ama işte bu sene artık değişim yılı dedim. Gözlükten başlamak istedim. Bir anda da karar verdim. Kendi kendime pushladım yani. Ee, hastaneye güveniyordum. Doktoru hiç tanımıyordum. Hani hastanenin, o hastanenin kötü doktoru olmaz diyerek bir tane doktor seçtim. Muayeneye gittim. Yani İzmir'e geldim. Ertesi günü randevu aldım. Muayeneye gittim. Muayenede işte cumartesiydi. Çarşamba günü gel yapalım dediler. Çarşamba günü de gittim. Hiç video izlemedim. Hiçbir şey okumadım. Nasıl olacağıyla alakalı. Sadece bir tanesinde, o da hani nasıl video çekiyorlar falan diye bakmak için bakmıştım. Bir kız demiş ki işte on beş dakika sürüyor ama çok kötü bir ameliyat demiş. Berbat bir ameliyat falan. O biraz korkuttu beni. Neyse, eee, işte yukarı çıktık. dokuz buçukta gelin demişlerdi. Gittik. Bana bir hap verdiler. Eee, ben o hapın bile etkisini bilmiyorum. Ondan bile korkuyordum. İşte uyuşacak mıyım, uyuyacak mıyım, nasıl olacak falan. Ben bir kahkaha <laughs> atmaya başladım. Yarım saat kahkahayla geçti. Mükemmel bir şeydi. Böyle sadece hafif sakinleştim yani, rahatladım. Ee, sonra işte biraz uyku bastırdı. O yarım saatlik kahkahanın arkasından uyku bastırdı. Ee, yukarı çıkardılar beni. Hatta kıyafetlerim bile çıkmadı. Sadece bunun üzerinde bir ameliyat kıyafeti giydirdiler. Ee, bir tane sedyeye aldılar beni.
Bir on saniye on saniye berbat geçti. Ölçüm yapmışlar. Ee, yani çok kötüydü. Ben ameliyatı da öyle zannettim. İşte o kız da böyle berbat geçti falan deyince dedim aha o bu yani. Ee, ve gerçekten kalkıp gidecektim ameliyat masasından. Ben bunu yirmi dakika dayanamam diyecektim. Meğerse ama ölçüm içinmiş. Hani on saniye on saniye sürdü. Zaten sayıyorlar, on dokuz sekiz diye sayıyorlar geriden. Ee, o yirmi saniye çok paniktim. Elim kolum durmadı. Hemşirenin elini tuttum. Bayağı bir sıktım hatta galiba. Sonra ameliyat masasına aldılar beni. Bu dediğim de ameliyat masası gibi bir şeydi ama oradan kalkıp başka masaya aldılar. Ee, orada da işte on dakika on dakika sürdü galiba. Hiçbir şey hissetmedim. Yani görüyorsunuz tabii. İşte oynadığını, böyle bıçak gibi bir şey getirdi. Onunla böyle bir şeyler yaptı. Yanık kokusu aldım. Bunları aldım. Ama hiçbir acı hissetmedim. Zaten çok çaresiz bir an yani. Doktora güvenmek zorundasınız. Yattığınız yerde elime bir oyuncak vermişlerdi böyle peluş. Onu sıka sıka gerçekten bir hal oldum ama acımadı aslında. Ben kendimi sakinleştirmek için sıktım. Sonra işte bitti dediler. Kaldırdılar beni direkt. Kalkar kalkmaz ameliyathanedeki saati gördüm. Yani saatin kaç olduğunu okuyabildim. Oha dedim. Ben şimdiden mi yani? Ki şu an hani bulanık görüyorsunuz. Daha bismillah dediler yani. Aşağıya indim. Annem beni hatta sedyede bekliyordu. Ben normal yürüyerek indim aşağıya. Herkes öyleymiş zaten. Biz yanlış biliyormuşuz. Böyle hepsi feryat figan. Aa işte müthiş geldin Eda falan. Ben de hiçbir acıma, yanma, batma hiçbir şey yoktu. Dedim ki bu ne ya? Hani yirmi dakika gittim geldim. Hiçbir şey hissetmedim. Ondan sonra bir yarım saat geçti. E, on bir yirmi geçeydi galiba. Ben ameliyathaneden çıktım. Doktor on ikide muayene edeceğim dedi. on ikiye kadar bekledik. Muayene etti. Hiçbir şey yok. Oradan çıktım. Hafif yanmalar başladı. Batmalar başladı. Ee, arabaya bindim. Gözlerim kapandı. <laughs> Gözlerim kapandı. Yani muhtemelen damlalardan ve yanmasından dolayı böyle şey gibi bir yanma. Acı biber elinize sürmüşsünüz, elinizi gözünüze sürmüşsünüz gibi bir yanma. Çok bir yanma değil. Ama açamadım gözümü yani. Burası böyle yapıştı. Böyle kaldı gözlerim. Sonra eve geldik. Ee, sakinleştirici hapın da verdiği bir etkiyle galiba. Bir o stres, acaba nasıl olacak, nasıl bitecek falan. O stresin yorgunluğuyla ben bir dört beş saat uyudum. Zaten gözlerimi açamadım. Annem uyandırdı yemek ye biraz diye. Gözlerimi açamıyorum. Gözlerim kapalı, annem ağzıma yemek verdi. Suyu pipetle getirdi falan. Hani, e, çok fazla ağzını hareket ettirme de gözlerine bir şey olmasın falan diye. E, ama korktum o gün. Dedim gözlerim açılmıyor yani, ne yapacağım?
Ee, akşam altı yedi gibi falandı galiba. Açılmaya başladı. Çok hafif hafif açılmaya başladı. Ee, ekrana bakman sakıncalı değil ama hani bakmasan daha iyi dediler. Ekrana zaten bakamadım. Göremedim yani, hiçbir şey göremedim. Bakıyorum ekrana, her şey buğulu. Sanki hani ameliyat olmadan gözlük takmamış halim. üç yetmiş beş göz numarasıyla baktığım bir hal yani. Hiçbir şey göremedim. Ee, o yüzden hani hiçbir şey çekemedim de gerçekten. Ee, akşama doğru biraz düzeldi. Gözlerim böyle hafif hafif açılmaya başladı. Bu arada bütün akşam hiçbir ışık açamadık. Yani ben salonda oturuyorum. En uç koltukta oturuyorum. Holün ışığı açık. Holün ışığı sanki gözümde parlıyor. Öyle bir yansıma. Ee, hatta işte kardeşimin odasına girdim. Yatıyordu. Panjur yok. O ışık sanki böyle hani sırlar kapısı açıldı böyle. O kadar bir yoğun bir ışık gözüme vurdu. Direkt bu şekilde çıktım yani odadan. İlk gün öyleydi. Ee, akşama doğru düzeldim ama karanlıkta oturdum dediğim gibi. Ertesi gün on ikide bir daha göz muayenesine gittim. Giderken de bir şeyim yoktu. Ee, muayenede de her şey on numara. İlk günden yüzde seksen bir görüş bekleriz dedi doktor. Benimki yüzde yüze yakın olmuş. Göz kendini onarmış. Bir sıkıntı yok. Hatta ertesi gün duş alıp da gidebilirmişim. Ama ben, e, işte hiçbir şey olmasın diye yüzümü bile yıkamadım. Duş almadım. <laughs> Gözlerim çapak içinde gittim. E, çarşamba oldum ameliyatı. Bugün cuma. E, şu an görüyorum. Her şeyi görüyorum. İki gündür görüyorum. Ama dün mesela işte geçmiş olsuna gelen giden çok oldu. Onlarda böyle hani biri bir şey konuşuyor, ona bakıyorum. Kafamı çeviriyorum, ona bakıyorum. Böyle kafam sürekli ambale olunca beynim döndü. Gözlerim daha o kadar hızlı şeyi kaldırmadı. Ee, böyle daha yavaş yavaş hareket etmem gerekiyor. Yani eğilip kalkarken falan biraz böyle başımı döndürüyor, başım ağrıtıyor. Ee, öyle. Yani doktordan geldim dün. Duş aldım. Hiçbir şeyim yok çok şükür. Hmm, damlalarımı düzenli kullanıyorum. İlk gün bir damla kullandım iki saat arayla. İkinci gün iki damlaya çıktı dört saat arayla. Ama bunlar gözden göze değişiyor. Ben mesela bir tanesini bir hafta kullanacağım, bir tanesini iki ay kullanacakmışım. Ama biraz okudum dün. Biri yarım saat ara arayla demiş, biri altı ay kullandım demiş. Hani herkese şey farklı oluyor. Ee, bu konuda tabii bir bilgi vermiş olmayayım yani. Hmm, böyle. Sabah iki gündür kalkıyorum. Acaba lensle mi uyudum diyorum. Sonra aa gözlerimi çizdirmiştim. <laughs> Farkındalığı geliyor. Bir de koltukta uyuyakalıyorum. Aa lensle mi uyuyakaldım acaba? Ki ben lens çok az kullandım.
Ondan sonra şey oluyor. İşte kalkıyorum. Demin mesela yüzümü yıkadım. Yüzümü temizledim. Acaba dedim gözlüğümü hangi rafa koymuştum? <laughs> Sonra aa dedim, gözlük yok ki. <laughs> Gözlerime bu arada bakın. Hafif bir kırmızılık göreceksiniz. Bunu gösteremedim ama bunda gözüküyor. Bakmamaya çalışıyorum. Aynadan böyle dikkatli bakınca midem kalkıyor. Ben hiç böyle kan şeye falan hiç gelemem. Düşünmüyorum da. Şu an sanki kendiliğinden görmeye başlamışım gibi. Ameliyat oldum. Gözümü işte çizdiler, kestiler falan düşününce benim içim kalkıyor. Ama çok konforlu. Yani tabii ki de bir ameliyat övmeyeyim buradan. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Anca e, karar verebildim. Ki neredeyse anaokulundan beri gözlük takıyorum ben. E, o yüzden hani e, daha önce cesaret edemedim bu işe. Şimdi zamanıymış. Asla övmek, heveslendirmek istemem. Herkesin gözü farklı. Gözü uygun olmayanlar da var. Ben de uygun olmaz diye tahmin ediyordum ama denk geldi. <laughs> Uygun oldu. Ee, ya ben memnunum şu an için ama tabii ki işte bir sene sonra farklı olabilir, on sene sonra farklı olabilir. Keşke çizdirmeseydim demem inşallah. Şu an için daha ikinci günden memnunum. Ee, bir şey daha söyleyecektim. Hı. Ee, şu an işte gözlerim çok ışığa hassasiyeti var diye ben doktora söyledim. Dedi ki hani sen yirmi yıldır neredeyse işte gözlük takıyorsun ve bir camın arkasından veya bir lens olsa bir şeyin arkasından bakıyorsun. Gözler doğrudan bir şeye bakmaya alışkın değil. E yirmi yılın alışkanlığını da bir ameliyatla direkt e, bertaraf edemeyiz. O yüzden işte uzun bir zaman güneş gözlüğü takmak zorunda kalabilirsin, Işığa falan bakarken dedi. Yani o gözlüğü çıkarıp bu gözlüğü takıyoruz. Ama yine de değer. Bence biraz değer yani. Ee, uyanır uyanmaz görebilmek bile, oturduğum yerden e, televizyondaki haberleri okuyabilmek, altyazıları okuyabilmek yani imkansız benim için. Ee, bunlar çok hoş şeyler. <laughs> Güzel deneyimler kazanıyorum bugünlerde. Öyle bilgileri vermiş olayım. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum ama aklıma gelen başka bir şey yok. Olmak isteyen varsa, olan varsa, merak eden varsa yorumlarda sorular sorarsanız cevaplarım. Şu an aklıma gelen başka bir şey yok.